Flash'ı. Blitzcrank'te o yok galiba. Ay! Ay! Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bora. Manyak bir başlangıç. Abi işte bunu bekliyordum ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Ah. Çok iyi, çok iyi, çok güzel. Mert flash yok. Hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sezon 12'de Salyanman abimizin nasıl olacağına bakacağız. Normalde ne yapıyorduk? Everfrost alıyorduk değil mi? Ama bu sefer ben bu kraliçe tacı motherfucker eşyasını almayı planlıyorum. Bakacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani Everfrost çok iyi. Farkındayım ama bunun ne kadar iyi olduğunu deneyeceğiz bu şeyde. E ile başladık. Rünlerimi de sol aşağıdan görebilirsiniz. Klasik Salyanman rünü girdim. Bilen bilir abi. Benim Sylas'ım temizdir. Oynayacağız şimdi. Yanında da Mert var. Tek bu oyunu artık oynamaya şey yapamıyorum. O yüzden illa biriyle doğu giriyorum. Mert kankim de Viego oynuyor. Little Temple'ı Viego deniyor o da. Bakalım. Tamam abi şu ufak takaslar bizim için kafi. Ha, bende de bu şey var. Ha, bak Mert'in de kafası çalışıyor. Ne yapıyor? Geliyor abi. Niye geliyor? Oha. Ne güzel attı lan köyü. Bariyeri var kanka sadece. Flash yok. Ben iki olayım şuradan bir. Bu kadar abi. Tamamdır. Adamsın. Abi hiç tatav olmadan ne güzel flash'ı bastın ya. Adam da ne kadar kötü ya attı ama ya.
Yani.
Vay vallahi trolledi fena. Şimdi normalde W kasıyorduk ama şimdi Veigar olduğu için karşımda bir tık Q kasasım var gibi geliyor bana. Neden? Abi iyi olur çünkü. Abi salak adam ya. Teleport attığım için bak bak mala bak. Tam salaksın sen ya. Tam geri zekalısın. Öl anasını satayım. Keşke gelmeseydin. Maymun suratlı seni ya. Adamı kurtarayım diye teleport atıyorum. Kili almam lazım. Boşuna teleport atmayayım diye. Adamın söylediği lafa bak. Ha, öldü. Bunu sen al. Q. Tamam. Gel wave'i de itelim.
Değil mi?
Aha. Çok iyi abi ya. İşte böyle gebertiyor adamın kafası koptu. Bundan sonra da koparırım büyük ihtimalle oyunu zaten. Tamam, Q kasmak bizim için doğru olan agalar. W çok OP biliyorum ama emin olun Q daha iyi olacak. Oğlum çok iyi kestim lan adamı. 10 numaraydı be.
Geldi. Ay.
Huh.
Ay! <laughs> Cana bak. Of of of.
Oğlum çok iyi oynadım be. İşte bu be. Evet gençler, bakın bu hareketlere bir like bekliyorum. Çok iyiydi abi. Yaşasın ya. Az önce niye Veigar ultisini almadım gençler biliyor musunuz? Çünkü bir daha nerede göreceğim ben o Sejuani'yi de onun ultisini alacağım da o.
Wow.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok boktan attım aslında. Yok yok, ben Q'yu çok boktan attım da kestim adamı. Oh, E'sini de attırdım. Hiç şansı yok ya. Hiç sıfır. Allah. Botla yine teleport bakıyorum da aslında hiç hak etmiyor adam teleport atılmaya ama. Topa da bakıyorum. Aynı zamanda ikisine de bakıyorum. Base atayım da botu alayım bir. Şu yeni şeyi deneyeyim bakayım ya. Kozmik hızlandırıcıyı deneyeyim.
Geldi Blitz. Çek. O ya.
Helal kanka, çaldın kili. Hiç kafaları çalışmıyor bu insanların ya gerçekten. Umarım siz de şey demiyorsunuzdur yani. Abi orada gerçekten kili çaldın ya demiyorsunuzdur. Öyle diyorsanız sizin de yani. Öğrenin, doğru hareket orada kili bana salması. Haberiniz olsun. Geliyorum bota gel bota.
O atacaktım topa da yetişmez zaten. Orada ölmem kötü oldu.
Belliydi onun arkasında dolu olduğu da.
Ya gördüm Sejuani'yi de. Dedim oradan gelmez herhalde.
Senin tarafına çıkarlar belki, buradalar.
Nautilus nereye gitti?
O da burada. TP gelmiş lan. Oğlum çok iyi lan. Bayağı iyiydi var ya.
Gel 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 gel.
Ben be. Çok deep yine. Güzel dodge.
Ölmem ya.
Aa, ben bir base'eyim bakalım.
Kanka gaza geldim kanka gaza.
Adamı bir torro yapmışım var ya. Kamil uçtu 5 kilo ötemeye. Ne dedim anasını. Bu güzel eşya ha Sylas için. Kozmik hızlandırıcı.
Neyi değişti?
Savaşırken AP veriyor.
Evet. Tam misal istemiyorum.
Geliyorum oğlum. Ne slow attım be. Ezreal da çaktırmadan çaktırmadan vuruyor. Ejder var, haberin olsun.
Geldim miydi aslında?
Ay.
Oo, akro bendeydi. Tamam. Oo.
Ultiye bak. Kesti ama.
Kesti oğlum adamı. Tamam. Şuradan Ezreal'ın ultisini alsam. Kimseyi tutturamasam.
Ölme lan, geldim.
Öldüm. Ezreal çok fena vuruyor arkadan böyle. Tıkır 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 vuruyor. Abi işte. Mejai ruletini oynayıp kaybettim ya. Var mı Blue? Yok. Kim ölüyor yine orada ya? Mert gelsene.
Kings de öldü.
Gir gir. Tamam. Gel gel.
Şurada Sejuani var.
Evet evet. Peşindeyim onun. Döndün değil mi lan sen? Base'leyeceksin değil mi? Base'ledi ya.
Bizim Blue'yu alabilirsin. Ejder var.
Ejder'e gidip Vision alalım. Şu Blue'yu da alayım. Sen Ejder'e doğru git bence. Abi ya.
Bunlar sürekli fight yapıyor adamlar ya. Sürekli.
Çekileceğim. Dikkat et. Salacağız Ejder'e, yapacak bir şey yok.
Camille burada.
Yukarı doğru yürüsene. Yürü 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 yürü. Ah be oğlum be. Birazcık saldırmaya yönelik oynasanız oyunu ya. Kaçabiliyorsan kaç.
Fena bozdu burası. Camille geliyor arkadan.
Abi ben adamı ulti attım, ben ileri fırladım. Niye? Ben adamı ulti attım, ben fırladım. Anlamadım onu. Çok salakçaydı. Anlamadım abi. O olayı anlamadım.
Yine geldim flash'ta da lavuklar çok hızlı geldi bu defa.
Kamil'i keserim ya. Eşya da var.
Abi adamın ölüşe bak ya. Yaz.
Veigar'a kill veriyor abi adam. Nasıl Veigar'a ölebilirsin ya?
Abi ulti attı direkt ya.
Veigar oyunda yok.
Ah. Ya çok kötü oynuyorlar ya zaten. Bot lane bir de Sejuani oynatmıyor da bana da. Direkt yeniyorlar zaten. Ya gelirim gelmesine de.
Bunlardan çalamam kanka ya.
Geldim.
Deneyeceğiz ama. Ah be.
Tamam abi, Jinx kessin.
W.
W yok. Ah be oğlum be. Ah be. Sonya basardım da çok dibindeydim ama refleks etmedi. Aa kes şunu kes. Çek adamı. Zıplat. Trolledi ha. Tamam abi.
Çok vuruyor kanka. Atuti'ye.
Sıkıntı yok. Bizde fight yenme böyle abi. Birini yakalayacağız, öyle keseceğiz. Başka türlü.
Uf, niye giriyorsun ki ya? Bu da öldü şimdi, izle. E'si geldi Ezreal'ın zaten.
Kanka Blitzcrank robot gibi oynuyor. Çağrı gibi ya. Tamam.
Aha aha.
Kes kes kes. Kimi kessin önemli değil.
Ben Veigar'a bindim.
Aa bitti oyun.
Bitirin abi, ben Sejuani
Kessin kessin.
flash attım. Siz devam edin.
Oh be. Yenelim abi ya. Yani yenilmeyecek gibi değildi çünkü maç. Bu kadar abi. Evet gençler. Kıran kırana bir maçtı. Hemen şuradan bakalım damage'ı göstereyim. Abi bronzda çekmişsin falan filan demeye gerek yok gençler. Damage bu şekilde. Ezreal'ın bu kadar fazla vuracağını biliyordum zaten. Umarım hoşunuza gitmiştir. Destek oynadığım için Mert'in şey elo pul attı. Haberiniz olsun. İstiyorsanız da göstereyim mesela en basitinden şöyle. Gördüğünüz gibi adam pul attı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.